Evet arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. MyHeritage sonuçlarına bakıyoruz şu an. Fransa Fransa İlginç. yüzde üç nokta sekiz Güney beş nokta dokuz Güney Dakota diyor. üç nokta Orta Asya diyor. Fransız çıktı. Şimdi buraya bakıyoruz. Görücü. İlginç. İşte ha. Farsi, Kürt, Ermeni, Yunan, Arnavut. Şey. Burayı anlamadım. Bu ne? Hani bunlarla nasıl bir yakınlığım var? Oran da vermemiş, şey de vermemiş. Genetik grup içinde göstermiş. Yani şununla şunun ne alakası var? Hiç çözemedim. Türk işte hani Yunan, Arnavut falan filan. Böyle şeyler. Şimdi genomik mesela Viking diyor. yüzde on bir kadar Vikingmişim, yüzde onluk bir dilimin içindeymişim. Buradaki Viking tarihini anlatıyor. Bakmak isteyen okuyabilir. E, İskandinav Vikinglerine yakınmışım. Ne yaptıklarını anlatıyor. Slav Viking, İngiliz Viking, Finlandiya Viking. Ha, Orta Asya ile de ilişiği olan Vikingler. Orta Avrasya diyor hani. Atalarınız olabilir diyor. İlginç bir durum. Gösterge paneli diyelim. Şöyle diyelim. Evet. Şimdi yüzde on altı nokta iki Kuzeybatı Avrupa, yüzde otuz altı diğer Avrupa, Doğu Avrupa altı nokta yedi, Asya on sekiz nokta yedi, on beş nokta dokuz bir var, Afrika beş nokta beş diyor. Şimdi bir kromozom analize dayanmaktadır. Tam sonuç değişir. yüzde yedi diyor, İber diyor, İtalya, İspanya. İskandinavya sıfır diyor. Az önce şey diyordu. Anlamadım. Yol haritası falan filan. Bir de Illustrative D V var. Bu ben de çok şaşırdım. Mesela gözetimsiz analizi açtım şimdi ben.
Üç yol diyor. Irak Yahudisi, Nogay Karaçay Çerkes, Ukrayna. Irak Yahudisi, Nogay Karaçay Çerkes, Vepsiyen. Vepsiyen, Donetsk. Donetsk şehir. Vepsiyen de mi şehir? Rusça Kaluga diyor. Mesela şehir veriyor. Bu grupların karışımısın diyor. Niye Yahudi çıktı onu da ben anlamadım. Ben Karadenizli bir adamım. Türk'üm. Yani Bozulus Türkmen gruplarından olsa, ol, olmamız gerekiyor herhalde. Irak Yahudisi, Nogay Karaçay Çerkes. İkili. Antik diyelim. Mesela Tunç Çağı. Okeana kültürü. Burada görüyorsunuz değil mi? Yakın olan gruplara falan filan. Yazıyor orada. Videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Yukarı Mezopotamya. Ha. Demek ki en eskiden atalar buradanmış. O yüzden o Yahudi şey geliyor. Demir Çağı'na geçtiğimizde Saka Bozkır'a geçiyor. Uraltulu. Uraltılar arasında Çeçendir. Bunun nüfusla alakası yok olmaması lazım ama demek ki varmış. Okursunuz burada. Saka Bozkır'da genellikle Türk. Geç Antik Çağı. Yukarı Mezopotamya, Dara diyor. Anladım mı? Ha, Irak Yahudisi. Bir şeyden geliyormuş demek ki. J K bir. Benim e, baba haplogrup bu. G haplogrup. Onogurdur Bulgar. Orta Çağ'a geçtik. Osmanlı Türk. Böyle bir şey. Antik'te var. Üç yol diyelim. Heh, Arap, Moğol, Kafkasya bak çok değişti. Yakınlaştı. Evet. Genç Antik Çağ'a geçtiğimizde Roma Alakya diyor. Kolhis, yani Pontus Krallığı, Onoguru Bulgar, Erken Hunlar. Demir Çağı'na geçtik. Etuni, Fenike, şey. Etuni yine şey, Gürcü, Fenike. Bu Amur Nehri havzası bu. Başka ne diyebilirim ki? Hani Tunç Çağı, Metmazor, Amorit, Amorit neymiş? Orta Doğu yani. Geyik Taşı. Huriyatlar e, Türk değil yalnız.
Amorit. Bunlar bildiğimiz şeyler. Avcı toplayıcı çiftçi, Anadolu çiftçisi, Kafkas avcı toplayıcısı, Neodefen şurası yani. Filistin, İsrail civarları, Zagros, Ana, İran, Irak, İran daha çok. Avrupa avcı toplayıcı, çok geniş. yedi nokta iki. Sarı Nehir, Taçin, Doğu Sibirya, Hindistan. Ama şu ikisi tutmaz. Hani şunlar çok yüksek. Şimdi hani P C A modellerine bakalım bir. Çok da anlamıyorum hani. Ben çok da yardımcı olamam. Hani bana da kendi sonuçlarınızı atmayın. Mesela Avrupa dedik. West Kafkas grubundanmışım. Asya, Kafkas. Şimdi küresel desek. Ha, küresel de. Ee, ne diyelim buraya? Orta Asya diyelim mi? Orta Asya'da pek bir yakınlık yok. Allah Allah. Batı Asya, Kafkaslar desek, Avrupa desek, mesela Türk Anatolia. Belli bir şey. Avrupa desek, Batı Asya desek, Türk İş Anatolia. Avrupa desek, hiçbir grubun şeyinde değilim demek. Bir bağımsız bir adamım demek. Batı Asya. Taş ne ya? Anlamadım. Kendin yap. Çok uğraştım. Hiçbir bok anlamadım. Yapana da helal olsun. Ben bilmiyorum, beceremiyorum. Periyodik hafıza. Şimdi Irak Yahudisi çıktıysanız bir Yahudi'ye öncelik vereceğim. Mizrahi diyelim. Mizrahi Doğu Yahudileri mi oluyordu? Evet, yakın. Sonuçları görüyorsunuz. Kenanlı diyor. Medikka diyor. Bakteriya diyor. Zagros diyor. Hitit. Allah. Demir Çağı yine yakın. Hmm, bu buradan geliyor. Fenike, on, on, karışık. Allah Allah, çok yakın. Roma, Mezopotamya. Heh, buradan. Bir yakınlık buradandır büyük bir ihtimal. İran'dandır. Çünkü İsrailler Doğu Yahudi grubuna girer.
Ee, Ermeni. İran platosunun Ermenilere. Ermenistan Ermeni. Botan Sakaları. Bunu da bilmiyorum. Hmm. Şaşırtmadı Türk'üm yani. İran platosu, Türkçe, Ermeni, Kafkas Arnavut. Hmm. Zirai Yahudi. Allah Allah. Aşkenazlara girsem oh. Uzak, uzak, uzak. Yakın. Yani oran uzak. Aşması lazım. Allah Allah. Sizde de hata olabilir arkadaşlar. Seferat bak şimdi. Kardeşim Seferatlar şurada şöylemesine giden adamlar. Şuralara kadar gitmişler ama şuradır ya. Yani şuradır. Yani Slav Germen ne alaka Seferatlarla? Efrut Yahudi topluluğu diyor. Neyse. Çok anlamadım. Gerçekten de. Ee, küresel desek daha iyi olur. Şimdi evet. Küresel. Orta Doğu desek. Levent desek. Evet. Değişik bir durum. Benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi ay. Yahudi misin diye soranlar olabilir. Yahudi değilim, olamam, imkansız. Çünkü Yahudilik anneden geçen bir durum. Bir anneden, Yahudi anneden doğmuş olman lazım ve senin bir sinagogda kaydın olması lazım diye biliyorum ben. Ancak genetik altyapında Yahudiliğin olduğu belli ama. Nedir bu? Genetik altyapında Yahudilik vardır. Az çok. Buradaki sonuçlardan da o kadar emin değilim. Bilenler yorumlasın. GEDmatch sonuçlarını daha sonra açarım. Yani çıkıyor. İlginç bir durum. Ben Yahudiysem ben niye fakirim?
Ve Yahudiliğe dışarıdan girilir mi? İlginç bir durum. Girmen için o sinagogun, o camianın seni komple benimsemesi gerekiyor. Yani çok zor. Yani o kurallara uymak çok zor. O kurallarla yaşamak inanılmaz zor. Yani Müslümanlık daha kolay. Niye böyle zor bir şeyin içine gireceksiniz ki? Kendinizi eziyet edeceksiniz. Yok kafada bir tane kipa hiç çıkartmadan gezeceksiniz. Toplum olarak iyi yaptıkları şeyler muhakkak vardır. Ticarette, finans alanında çok zeki bir şeyler. Ben de yok. Yani olmadım buradan ben de. Arkadaşlar. İlginç. Ne bu? Yahudi yapalım tekrar. İsrail. Ha, şey değişmedi. Güncelleyelim. Mizrahi kardeşim, Mizrahi. Heh. Neyse. Şuradaki önemli. Benim gibi düzensiz, hiperaktif bir adama uyan şey burası. Ben dikkat eksikliği ve hiperaktivite hastalığıyla da boğuşan bir adam. İşçiyiz, çalışıyoruz. Ne mutlu bize. İşte fındık bahçem var. Salep malep. Taş maş bir şeyler yapıyoruz. Pek bir şu an para kazanamadık. Zengin de olamadık. Ne diyeyim? Hayat. Lotodan para bekleyen adamlarım. Ha, kimse bana yok Yunan çıktın, şey çıktın diye para vermez. Vatandaşlık hiç vermez. Veremez zaten. İmkansız. Yani. O nedir o? Nihat Sultan mıydı Osmanlı? Yok Gazze bize toprağımız, yok Galatasaray adasında istiyor. Öyle bir dava açma hakkım da yok. Yok da demem valla. Kudüs benimdir lan. Defolun. Diyemem yani. İmkansız. Neyse kendinize iyi bakın. İyi günler. İnsanın bugün ne yaptığı önemlidir. Ben bu testi yaptırdığım zaman işte atalarım ne çıkacak falan filan diye çok düşünüyordum. Açıkçası yüzde yüz Türk çıkacak diye de hiç beklemedim. İmkansız yani. İmkansız.
Bir de böyle. Ee, şöyle şeyler de var ya. Gazeteler falan çıktı işte D N A testi yaptırdı. Gürcü çıktı, Yunan çıktı, bilmem ne çıktı. Ha, ben de Yahudi çıktım, ne olmuş? Yani eline ne geçti? Ve yabancılar iki Türk bizlerle dalga geçiyorlar. D N A testi yaptı, D N A testi yaptırdık. Ha, ne oldu yani, ne oldu? Ben, biz Türklükten mi çıktık? Ölümünde Türküz. Ne değişti yani? Siktiğimin gerizekalı. Neyse. Ben de kabul edin bari. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın.